Evet, Viko marka üçlü priz sipariş etmiştim. Gördüğünüz gibi şöyle korumalı bir şekilde geldi satıcıya. Teşekkürler. Evet, üçlü prizlerde değişik markalar var. Ben bu markayı tercih ettim. Çünkü çok yorum yapılmıştı. Şöyle göstereyim. Sıvı üstü kullanım, askılı kullanım diye. Çocuk korumalı diyor. Ne demek istediğini pek anlamadım ama herhangi bir açma kapama tuşu yok. 2 metre kablo. Kablo ne kadar uzarsa tabii o kadar artıyor. Maksimum 3500 wattlık bir cihaz bağlayabiliyorsunuz toplamda. Açmamanız lazım. Evet, şöyle de içerisine çıkartıyorum. Evet. Evet, hemen bir plastik kokusu geldi şöyle bir çıkartınca. Beyaz. Bunların siyahları da oluyor sanıyorum ama daha pahalı olabiliyorlar. Kablo uzunluğu da işte 3 metre 5 metre oluyor bunlar da. Yine daha pahalı olabiliyorlar. Ben bunu 58 liraya aldım. Hatta bugün alsaydım 48 liraya düşmüştü. Dediğim gibi başka markalar da var ama şu Viko marka çok tutan güvenilir bir marka. O yüzden bunu almak istedim. Evet. Bir açma kapama tuşu falan olmadığı için şunu bir çıkartayım hemen. Doğrudan şimdi prize takacağım. Böyle çalıştırmaya başlayacağım hemen. Bakayım uzanıyor mu? Bizim yukarıda benim şöyle gördüğünüz gibi şöyle bir üçlü prizlerle uğraşmaya çalışmışım. Dur şunu çıkartayım. Doğrudan bu üçlü prize de takabilirim. Çünkü hani buna takıp da bir başkasını kullanabilirim. Ama şimdilik normal. Evet. 2 metre olunca 2 metre sanki çok uzun gibi geliyor ama gördüğünüz gibi yani işte şuradan şuraya kadar anca uzanıyor. Şöyle göstereyim. Çok fazla uzanmıyor ama benim için yeter. En azından hani şöyle bir durum var. Duvarda bu bakın bu şekilde duruyor. Halbuki bu ise yere şu anda yapışmış durumda. Bunun önemi de şuradan kaynaklanıyor. Mesela adaptörle sokmak istediğim zaman gördüğünüz gibi bu dikine girecek. Önemli o. Ha, bu arada şunu fark ettim. Delikleri kapalı. Belki çocuk kilidi derken bunu kastediyorlar. Bakın fark edebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu delikler kapalı duruyor. Sanıyorum herhangi bir şu prizi, fişi prize takmak istediğiniz zaman ittirdiğinizde sanıyorum evet açılacak. Böyle tık etti. Bakın gene kapandı. Yani şu ittiriyor onu.
Göstermeye çalışayım. Şöyle ittiriyor ve o şekilde takılıyor. Bu güzel bir şey ve böylelikle dolayısıyla şimdi bilgisayarın adaptörünü takabiliyorum. Aynı anda bir de tabletim vardı. Tabletimi de şöyle şarj edeyim bakayım. Adaptörlü bunlar. Dolayısıyla yer kaplıyorlar gördüğünüz gibi ama takmaya çalışıyorum. Evet, bunu da taktım. Evet. Yani duvarda durmasındansa böyle bir hem uzatmayla daha yakınımda duracak hem de yerde durması çok iyidir. Evet ve de elektriğin geldiğini de görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi adaptörüme elektrik gelmiş durumda. Evet. Bu tip şeylerde dayanıklılık en önemlidir. Ama şu an için geldi. Herhangi bir hasar yok. Gördüğünüz gibi taktığımda çalıştı. Şu an için tavsiye edebiliyorum bu Viko marka. Ha, Panasonic diyor. Aa. Bakın Panasonic'in markasıymış. Onu da bilmiyordum. Öğrenmiş oldum. Evet.